Şimdi şu tabak açılmadı. Açalım o tabak kiminse.
Belki değil.
Ee, ben tadım yaptığım için söylüyorum. Tatları birbirine çok yakın. Çıtır olması gereken var, çıtır olmayan var. Sen o tabağı beğendin. Eğer bununla ilgili bir şüpheniz varsa da söz veriyorum baktıracağım. Bir tane beş kullandı. Gerçekten bulduysa enteresan. Üç tane bir, bir tane beş. Bakalım Melike mi Yeşim mi kaptı beş puanı? Beş kime gitti, bir kime gitti? Kaldır görelim. Melike.
Aa, aa. Çok şaşırdık.
Aa, nasıl buldun yala?
Teşekkür ederim. Afiyet bal şeker olsun.
Tüh, nasıl da buldun yağı?
Hani diyorlar ya buraya gelen masalar hep gidiyor diye. Bak ben buradayım artık.
E, masalları bırakıp şimdi bir gerçekleri konuşsak mı artık? Çok dinledim bir saattir.
Konuşalım canım. Konuşalım.
Melike alevleniyor ya. Asıl sinirlenmeyi ben yaşıyorum. Melike sinirlendim falan ayakları yapmasın bana. Orada imza gibi bir tabak var. Onu bulmak için alim olmaya gerek yok.
Yeşim bir dakika.
Ben buradayım diyor.
Yeter artık be ya. Herkes gelinini arıyor burada ama biz gelinimizi bulamıyoruz. Be ya ne, neyin peşindeyiz biz burada? Biz de gelinlerimizi aramaya geldik ama biz niye bulamıyoruz tabaklarını?
Biz kötü tabak arayamıyoruz ki.
Biz lezzete veriyoruz, bunun için bulamadık.
Lezzet arıyoruz. Biz kötü tabak aramıyoruz.
Ha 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 ha, evet.
Suç bizde, bizde.
Kötü tabak.
Hangisi kötü olsa da biz gitsek bunu bizim gelinimiz yapmıştır desek versek bulurduk.
Ben üç gün aç kalsam onu şimdi beş verdiği tabağa para verip alıp yemem.
Geçmiş olsun geç Başak Sultanım. Şöyle bir şey söyleyeceğim Melike'nin tabağıyla ilgili. Ben e, hatırlarsanız bir tanesi çok güzel şekildeydi, bir tanesi bozuktu ama çok lezzetli dedim. Şerbeti güzel ve çıtır dedim. Şimdi dün karttan çıkan kritik bir elememiz vardı. Bugün eleme olacak. En düşük puanı alan buradan gidiyor bugün. Ama Mehri ile Caner buradan hala gitmemişler. Tırım tırım bizi bekliyorlar. Duymuşlar ki bugün eleme var. Gelmek istiyorsunuz, gelin yanıma, yanımda konuşalım.
O ne, bunlar nereden çıktı ki?
Gitmiyorlar.
La gitseniz de kapıdan koyak kocadan gelin.
Son kararı bekliyorlar.
Gitmiyorlar. Kapıda yatıyorlar.
İlla da burada şampiyonluk yarışında olmak istiyorlar. Mehri, emin misin?
Evet. Evet, eminim. Gerçekten yemin ederim çok güzel yapıyorum şu an. O kadar yemek yaptım ki, o kadar yemek yaptım ki daha iyi önceden yapıyorum şu an.
Allah Allah.
Şimdi bak, acayip zorlu bir sürece giriyoruz. Ee, şampiyonu arıyoruz ve aslında siz didişmekten yemek yapamıyorsunuz. En son geçen sefer ağlayarak pilav yapamıyorum diye yönetmenim ver o görüntüleri, ağlaya ağlaya bağıra bağıra buradan gittiler. Şimdi bunu da istemiyorum ben. İz, izleyelim şunu bir.
Ben senin memleketine gelsem senin yemek bilmiyorum. Öğretmeyecek mi bana?
Ben yemek İranlı diyorum. Eğer sen yapıyorsun tamam o öyle. Ama ben bilmiyorum.
Bilmiyorum işte.
Ben de bilmiyorum yemeği Türkçe.
O zaman benden öğreneceksin.
Ben pilavcı değilim. Ben restorancı değilim. Biliyorsun.
Olsun, öğreneceksin, yapacaksın.
Tamam, her zaman hazır hazır yemek yiyorum.
Başkasından öğren. Git bir lokantada işe gir, orada yapmayı öğren. Benden öğrenmiyorsan, benim elimin yemeğini lezzetini alamıyorsan git o lokantacıdan başkasından öğren.
Gerçekten de o kadar iyi yapmıyorsun ki.
Çok iyi yapıyorum.
Yapmıyorsun.
Çünkü
Dün yaptın, hiç puan almadın.
Mihri, siz buraya yarışmaya geldiniz.
Ben puan aldım.
on tane altını ben üç günde aldım, sizin önünüze koydum.
Ben şimdi mi konuşuyorum?
Heh.
Önceden de karışmıyorum.
Şimdi bu hafta girdik, almayabilirim. Çünkü bu hafta siz yemek yaptınız, ben bir kere yemek yaptım.
Ben seni artık istemiyorum ve konuşmak istemiyorum.
Öğreneceksin, öğreneceksin. O zaman senden ne köy olur ne kasaba.
Şimdi az önce bu videoyu bilseydim az önce gösterirdim. Bu çok ciddi bir tartışma. Sen Melek Hanım'ın san, sana bu öğretmelerini, kızmalarını hazmedecek misin?
<clears throat> Evet, gerçekten pilavlar İran'da çok farklı. Ama ben Türk'le pilavda çok, yani çok film izledim ve şimdi iyi yapıyorum yani. Söz veririm.
Peki. Melek Hanım'la bir konuşalım. Ekiple bir toplantı yapalım. Gerçekten çok ciddi, zorlayıcı bir şampiyonluk serüveni başlıyor. Çünkü bugünden itibaren e, gitmemişsiniz, hala buradasınız. Israrcılar epeyce eleme de olduğunu duydukları için.
Evet. Gelmek istiyorsun.
Ben de size şu videoyu izletmek istedim herkese. Buna rağmen burada olmak istiyorlar. Değerlendireceğiz. Tamam mı?
Tamamdır inşallah.
Melek anneyle de bir konuşalım.
İnşallah mutlu haber verin inşallah.
Bakalım nasıl bir haber gelecek? Kısmet. Dört altınımı elime alıyorum. Altından daha heyecanlı bugün buradan kim gidiyor? on dokuz puanla dört altını kazanan, sadece bir puan farkla kazanan masam
Ah.
Bir puan farkla dört altını kazanan masam. Benim puanım o masaya yedi idi. Bence ortalamaydı tabağı. Çok iyi değildi. Kazanan masam Yeşim.
Aa!
Dağ gibi arkamda kaynanam var, bir de değerli eşim. Elinde lezzet, dilinde izzet, her ikisi de güneşim. Hepsi bizde, bizde güzelim, rakiplerimize diş çaktıralım. Hepsi bizde, bizde güzelim, hadi gel gösterelim. Mutfağa girelim aşkım yapsana, yiyelim aşkım çok güzel. Görünüyor her şey mutfak, mutfak, bahane.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Hızla ilerliyorlar çeyrek sayısında. Yeşim sana puanım yedi idi. Zeynep'e sana puanım sekizdi.
Evet.
Bence en güzel, en çıtır, şekli en olması gereken senindi.
En güzeli benimdi.
Büşra en yumuşak senindi. En kalın, en yumuşak senindi.
Evet, evet.
Ama lezzeti çok güzeldi. altı puanım. Melike sana puanım yedi. Bana gelen bir tanesi muhteşemdi, bir tanesinin şekli bozuktu. Ama çıtır ve güzeldi. Var mı söylemediğim?
Teşekkür ederim.
Yeşim.
Şimdi eleme potasında kim var? Melike ve Büşra'yı yanıma davet ediyorum.
Hayda.
elli dört puanla biriniz maalesef mutfak bahane macerasının sonuna geldi. Sadece üç puan farkla eleniyorsunuz, elenen masa. Sadece üç puan Melike. Eğer elenmezsen Başak'la devam etmek istiyor musun?
Tabii ki de.
Emin misin?
Evet.
Sen devam etmek istiyor musun?
Ben onun yanında olmak istiyorum ama ona de, faydalı olacaksam olmak istiyorum. Gerçekten faydasız olacaksam olmak istemiyorum. Ama ben elimden geldikçe onu bulmaya çalışıyorum.
elli dört puanla mutfak bahane macerasının sonuna gelen masam Melike ve Başak.
Gerçek mi?
Devam mı gidiyor muyuz?
<laughs>
Ha?
Gidiyorsunuz.
Gerçekten. Ne yapalım?
Yenmişiz.
Kader.
Mutlu oldu sanki abla. Mutlu mu oluyorsun? Ben burada kalmak için elimden geleni yapıyorum.
Hayır. E gidiyorsak ne yapalım ama?
Hayır abla, ben gitmek istemiyorum.
Hak ve adalet vardır.
Gidemem.
Burada kalan çiftim sizsiniz. Maalesef sizinle vedalaşıyoruz. Çok samimi söylüyorum.
Yani şaşırmıştım.
Bence çok potansiyel bir yarışmacısınız. Gerçekten. Elin lezzetli.
Yeni yeni adapte olmaya çalışmıştık.
Evet. Evet.
Gidiyoruz. Olmadı Nursel Hanım.
Evet. Ben sizi bir yere not ettim.
Çok iyisiniz vallahi.
Başak Hanım'ın son tadımına kadar puanlarınız eşitti. Başak Hanım şu hamlesiyle
Bir üç verseydin bize.
Dengeyi değiştirdin orada.
işte Başak Hanım'ın o beş vermesi, yani o bir puanlar diyoruz ya, çok önemli. Başak Hanım her şeyi değiştirdi. Sizi bir köşeye yazdım. Gerçekten aklıma kazıyorum. Çok sevdim sizi. Teselli hediyemiz var.
Canınız sağ olsun, canımız sağ olsun.
Şu anda burayı tanımış, görmüş oldunuz. Heyecanınızı atmış oldunuz. Ben de sizi bir köşeye yazmış oldum, tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Sizi alkışlarla uğurluyorum.
Teşekkürler.
Ailemizin bir parçasısınız. Kapımız her zaman açık size.
Size sarılabilir miyiz?
Sarıl tabii. Melike, son anda o beğenmediğin Başak Hanım sayesinde şu an eleme potasından kurtuldun. Bunu unutma. Şu hamlesiyle kurtuldun.
Böyle devam etsin.
Şimdi zarfta sıra.
Of.
Dördüncü masamın seçtiği sarı zarfta ne çıkıyor acaba? Tebrikler diyor.
Ne?
Tebrikler diyor.
Ver hele.
Bak ben çektim, dur.
Bir bir. Lay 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 lay
yedi bin T L kazandınız diyor,
Au!
Ne
tebrikler.
lay lay.
kazandın?
Beyhan abla göster. Göster.
Yedi bin lira kazandık.
Dur. Ya bize niye çıkmıyor bu ya?
Zarf nasıl çekilir öğren.
Yedi bin lira kazandık.
Yarın, yarın final. yirmi altın bilezik sahibini buluyor. İnanılmaz heyecanlı bir gün olacak. Neden? Çünkü sadece bir günün puanıyla yirmi altın bilezik kazanacak bir masam. Hoşçakalın.